Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Halil İbrahim'in eski aksiyon dolu sahnelerini tekrar görelim diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Halil İbrahim, Didem'le Kaan'ın evlendiğini gördü ve bu durum sonrasında ne yapacağını bilemedi. Dizimizin yeni bölümünde artık saflar belli olmaya başlayacak. Gürcü Kemal, Cengiz'in Esma'yı tehlikeye atmasının ardından ona karşı bilenecek ve Gürcü Kemal ile Halil İbrahim birlikte hareket etmeye başlayacaklar. Bu süreçte dizimize yeni dahil olacak oyuncularla beraber iki taraf da güçlenecek ve artık taraflar net bir şekilde belli olmaya başlayacak. Bu süreçte Halil İbrahim sevdiklerini korumak için çabalarken düşman ise kötü planlarıyla karşımıza çıkacak. Özellikle Kaan Didem'i kullanıp Halil İbrahim'i zor durumda bırakmak isteyecek. Halil İbrahim bu süreçte sevdikleriyle sınanmaya devam ederken bir yandan da Kaan'ın saldırılarına cevap vermek için elinden geleni yapacak. Öte yandan bu Kaan mevzusu çok uzatıldı. Bölümlerdir Kaan'ın gerçekleştirdiği kaza bile ortaya çıkmadı. Ben artık Kaan'ın güç kaybetmeye başlayacağını ve bu süreçte Halil İbrahim'in Kaan'ın gerçek yüzünü herkese göstereceğini düşünüyorum. Ardından Halil İbrahim Kaan'ı zora sokacak planlarıyla karşımıza çıkacak ve Halil İbrahim'in eski aksiyon dolu sahnelerini yeniden göreceğiz. Öte yandan bu süreçte Gürcü Kemal'in Halil İbrahim'e olan desteği Halil İbrahim'i çok daha güçlü birine dönüştürecek. Ancak düşman da boş durmayacak ve Halil İbrahim'le Esma'nın oyununu Gürcü Kemal'in öğrenmesi için elinden geleni yapacaklar. Ben Gürcü Kemal'in çok geçmeden Halil İbrahim'le Esma'nın ilişkisinin sahte olduğunu öğreneceğini ve ardından Gürcü Kemal'le Halil İbrahim'in karşı karşıya geleceğini düşünüyorum. Ancak Halil İbrahim mert birisi ve Gürcü Kemal bunu çoktan fark etti. Zaten kızını Halil İbrahim'e vermesinin sebebi de bu. Halil İbrahim'e güveniyor olması ve onun kızına ne kadar iyi sahip çıkacağının farkında olması. Bundan dolayı ben Gürcü Kemal'in gerçeklerle yüzleşmesinin ardından Halil İbrahim'e gene destek vereceğini ve onun yanında olacağını düşünüyorum. Halil İbrahim de bu süreçte Gürcü Kemal'i yanıltmayacak ve Esma'yı düşmanlardan uzak tutmak için elinden geleni yapacak. Öte yandan Didem zaten sinirlerimizi fazlasıyla bozuyordu ve şimdi de Didem Kaan'ın yanına geçti. Bundan sonra Didem'in daha sinir bozucu tavırlarını göreceğiz ve Didem'in kötü planlarının ardından ona olan kinimiz giderek artacak. Ancak ben hem Kaan'ın hem de Didem'in ömrünün çok uzun olmayacağını ve birkaç bölüm içinde bu ikilinin sonunun geleceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Cengiz de bu ikiliye dahil. Cengiz ve Kaan birbirlerine çok benzeyen iki karakter ve bu iki fevri karakterin sonunu kendi fevrilikleri getirecek ve Halil İbrahim bu iki karakterden almak istediği intikamı başarıyla alacak.